Merhaba arkadaşlar, Health ünitesinin e, kelimelerini öğrenmiştik geçen derste e, ve hastalıkları nasıl sorabiliriz, hangi hastalıkları nasıl ifade edebiliriz gibi konularımız vardı. Şimdi kelimelerimizi kısaca bir hatırlayalım. Kelimelerimizle alakalı birkaç tane alıştırma yapacağız ve sonra should konusunun anlatımına geçeceğiz. Dinleyelim.
Unit five. Listening number twenty-six. Aches and pains. Read and listen.
The boy has a stomachache. He needs some medicine. The man has a backache. My grandpa has an earache. The man has a headache. The man has a toothache. Her leg hurts. The boy has a cut on his finger. The boy has a broken arm. I have a pain in my back.
Evet, kelimelerimizi kısaca hatırladık. Stomachache karın ağrısı demekti. Backache sırt ağrısı. Earache kulak ağrısı. E, headache baş ağrısı. Toothache diş ağrısı. Leg hurt bacağını incitmiş. Cut finger parmağını kesmek. Broken arm kırık kol ve pain in my back sırtımda ağrı var, acı var anlamına geliyordu. Karışık verilen kelimelerimize bakalım. Burada ne vardı? Stomachache. Burada earache görüyoruz. Burada backache görüyoruz. Burada pain görüyoruz. Burada cut görüyoruz. Broken leg, toothache ve ipucu kelimemiz de headache olarak karşımıza çıkıyor. Yine az önce gördüğümüz kelimelerle aynı kelimeleri gördük. Evet, bakalım tahmin etmeye çalışalım. I can't eat anything. I have a terrible, karnını tuttuğuna göre, terrible stomachache. His father takes him to the dentist. He has a toothache. He has a headache. Give him an aspirin.
Evet, she has a cut, her finger hurts. Ne yaptı? Kesiği var, bir yerini kesmiş. O yüzden parmağı acıyor. He has an earache. He listens to music at high volume. E, kulağı ağrıyor çünkü yüksek sesle müzik dinlemiş. The ball falls on his feet. His foot hurts. Top ayağına düştü, ayağı acıyor. I have a pain in my stomach. Karnımda bir ağrı var. I have a broken leg. My father has a broken arm. Benim bacağım kırık, broken leg. Babamın kolu kırık, broken arm şeklinde kullandık. Evet, şimdi e, bizim bir should, shouldn't konumuz var. Hastalıklarımızı sorduk, söyledik. Peki bunlara tavsiye olarak acaba ben hangi kalıbı kullanıyorum dediğimde karşımıza should yapısı çıkıyor. Should Türkçe'de meli malı anlamına gelen gitmelisin, yapmalısın, kullanmalısın dediğimiz kalıbın karşılığı ve zaten asking for advice, öğüt tavsiye istemek, what should we eat, ne yemeliyiz, what should I do, ne yapmalıyım şeklinde tavsiye istiyoruz. E, ve giving advice, öğüt ya da öğütte bulunmak, tavsiye vermek anlamında you should eat fruits and vegetables, meyve ve sebze yemelisiniz diyoruz. Ceren soruyor, what should I do doctor? You should take this pill. You should have a rest. You shouldn't play outside. Ee, ne yapmalıyım diye sordu. Bu ilaçları kullanmalısın, dinlenmelisin ve dışarıda oynamamalısın dedi. Should'u cümleler halinde baktığımızda olumlu cümlede e, öznelerden sonra öznelerimiz ne olursa olsun should kullanıyoruz ve fiilimiz herhangi bir ek almıyor arkadaşlar. Olumlu cümlelerde should artı fiil yapısını kullanıyoruz. We should read books in Turkish and English. Türkçe ve İngilizce kitaplar okumalıyız. Selin should do sports. Selin spor yapmalı. We should have a shower every day. Her gün duş almalıyız. Gördüğünüz gibi öznemi kullandım. E, should'u kullandım ve fiilimi kullandım. Hiçbirinde herhangi bir ek kullanmadım. Yapıları olduğu şekliyle, yani yalın halleriyle kullandım. Peki cümlem olumsuz olsaydı ne yapacaktım? Eğer cümlem olumsuz olsaydı yapacağım tek şey sadece bu e, öznelerime ve should yapısına, kullandığım should yapısına not eki getirmek olacaktı. Shouldn't şeklinde, should not'ın kısaltılmış hali shouldn't'tır. Fiilim yine ek almayacak. We shouldn't drink cold water. Selim shouldn't go to bed late on weekdays. We shouldn't play soccer outside. It's snowy. Ne yaptık? Soğuk su içmemeliyiz. Cümlelerim artık olumsuz anlamda.
Ee, Selim hafta içi geç yatmamalı, dışarıda futbol oynamamalıyız. Hava karlı dedik. Eğer soru cümleleri yapmak istiyorsak should'la, should'u başa alıyoruz. Diğer bütün kalıplarda soru cümlelerinde yaptığım gibi hangi yapıyı kullanıyorsam onu cümlenin başına alıyorum. Daha sonra öznem ve daha sonra da fiilim geliyor. Ee, should I see a doctor now? Should the students watch cartoons in English? Shouldn't you talk to your teacher? Şimdi bir doktora gitmeli miyim? Acaba gitsem iyi olur mu? Öğrenciler çizgi filmleri İngilizce mi seyretmeliler? Öğretmenle konuşsan iyi olmaz mı? Gibi soru cümleleri de yapabiliyoruz. Nedir? Should'lar tavsiye vermek için kullandığımız yapılar. She should take her medicine. İlaçlarını almalı. He shouldn't carry heavy things. Ağır şeyler taşımamalı. We should eat vegetables. Sebze yemeliyiz. We should drink apple juice. Elma suyu içmeliyiz. She cannot read the words on the whiteboard. She should wear glasses. Ne yapmalı? Gözlük kullanmalı ve kelimeleri beyaz tahtadan okumamalı. Okuyamıyor. She should sit in the right position in front of the computer screen. Ee, bilgisayar ekranında düzgün pozisyonda, doğru pozisyonda oturmalı. Şimdi eşleştirmelerimize baktığımız zaman sebze yemeliyiz. Burada C'yi görüyoruz. Göremiyordu beyaz tahtadaki harfleri. Gözleri bozuktu. Ee, sonra bakalım ilacını kullanmalı. Ağır şeyler taşımamalı. Bilgisayar ekranının önünde düzgün bir pozisyonda oturmalı. Ve elma suyu içmeliyiz şeklinde cümlelerimizin yapılarını görebiliyoruz. Evet, anlamına göre should ya da shouldn't'la boşluklarımızı dolduracağız. Larry doesn't feel well. He needs some medicine. He blah blah stay in bed and take his medicine. Böyle alıştırmalarda biliyoruz e, ki anlamını bilmek zorundayım cümlenin. Anlamını bilmeden e, should mu shouldn't mu kullanacağım bilemiyorum. Larry kendini iyi hissetmiyor ve e, neye ihtiyacı var? Biraz ilaç kullanması lazım. Yatakta kalmalı ve ilaçlarını almalı. O zaman ne diyoruz burada? Should stay. My ear hurts a lot. I shouldn't go to a concert. Kulaklarım ağrıyor, o yüzden konsere gitmemeliyim. Dolores has the measles. Ee, kızamık olmuş. Kızamık olduğuna göre ne yapmamalı?
Okula gitmemeli. Tuna has a terrible pain in his stomach. He shouldn't drink Coke or eat hamburgers. Hamburger yememeli ve kola içmemeli diyoruz. Derya has the flu. He doesn't need medicine. He blah blah drink chicken soup. Ne yapmalı? Tavuk çorbası içmeli. Should. Nancy calls the doctor. She has a fever and she is in panic. She sakin olmalı diyeceğim. Çünkü ateşi var, doktoru çağırdı, panik oldu. Should olumlu olmalı. Lisa has a runny nose. Ne yapmalı? Burnu akıyormuş. She should buy some tissues. Uh, I have a terrible pain in my back. I cannot use my right leg. I should be at the doctor's clinic early in the morning. <clears throat> Sally has a sore throat and she has a terrible cough. She cannot sleep at night. She should see her doctor. Doktoruna görünmeli çünkü boğazı ağrıyor. Zara needs to write fifty test questions today. She should get up early in the morning. Ne yapması lazım? elli test sorusu yazmalı. O yüzden sabah erken uyanmalı diyoruz. Should ve shouldn't'ın yapısı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, talimat verirken de kullanılır demişiz. Başka nerede kullanıyoruz biz bunu? Talimat vermek için de can de kullanabiliyoruz ve e, emir cümleleri dediğimiz yapılar veriyoruz. Emir cümlelerinde de you can use imperative sentences to tell a person to do something. Birine bir şey yapmasını söylerken kullandığımız emir cümleleri. Use your smartphone in your English class. Record your voice. Study the new words. Don't run inside the building. Don't play soccer in the classroom. Don't drink Coke gibi emir cümlelerini bu şekilde kullanabiliyoruz. Bakalım emir cümlesiyle bu kalıpları eşleştirdiğimizde e, evet, go to dentist çünkü I have a toothache dedi. Diyalogları eşleştiriyoruz. Dişim ağrıyor, o zaman diş doktoruna git. Don't drink cold drinks. Soğuk şeyler içmemelisin. E, because I have a sore throat. Drink mint and lemon tea. I have the flu. Stay in bed, have a rest. I feel cold and tired. Practice English a lot. I'm not good at English. Yine cümle anlamlarından çıkarabildiğimiz bir alıştırmamız. Evet, bu ünitenin içerisinde bazı işaretler görebiliyoruz. Bu işaretleri eşleştirelim hemen. Arkadaşlar, push the door, kapıyı Çekiniz. Don't touch, dokunma. Don't eat fast food. Fast food yemeyin. Be quiet, sessiz olun. Don't run, koşmayın. Bu işaretleri ve anlamları artık, e, tamamen sizin ön bilginizle alakalı olarak sorularda gördüğünüzde çözebilirsiniz. Evet, e, kısaca özetleyecek olursak, what's the matter with you? What's wrong with you? What's the problem? How do you feel now? Ve are you okay soruları bizim bu ünite içerisinde sorularda çok sık karşılaşacağımız kalıplar. E, neyin var? Sorunun, problemin ne? Şimdi nasıl hissediyorsun? İyi misin gibi soruları çok sık göreceğiz. Ve diyeceğiz ki I have a terrible pain in my left ear. Sol kulağımda şiddetli bir ağrı var. Neyle kullandık? Have'le kullandık. I can't eat anything. My throat hurts. Hiçbir şey yiyemiyorum. Boğazım ağrıyor. I don't feel well. İyi hissetmiyorum. No, I feel cold and very tired. Hayır, üşüyorum ve çok yorgun hissediyorum şeklinde kalıplarla cümlelerimizi oluşturabiliyoruz. Evet. Burada yine bir eşleştirmemiz var. What's the matter with you? What's wrong with Aslı? How does Berk feel? Is Lale okay? Can Beryl use her right hand? Şeklinde cümleler verdi bize. Uygun olanlarını hemen bakalım. What's the matter with you dedi. Öznelere göre çözüyoruz. With you dediği için I have sore throat diyoruz. What's wrong with Aslı? Aslı'nın sorunu ne? Yine she kullandığımız için she has the flu. How does Berk feel? Bu sefer ne yaptık? Yes no question değil. He ile alakalı bir şey arıyorum. He feels cold. Is Lale okay? Yes, she is fine. İyi mi? Evet, iyi. Beril sağ elini kullanabiliyor mu? No, she cannot because she has a broken arm. Kullanamıyor çünkü kolunu kırdı diyoruz. Evet, soru kalıplarımız önemli. Gördüğünüz zaman sorularda soruyu, e, anlayabilmeniz, soruyu görebilmeniz önemli. O yüzden tekrar bir üzerinden geçiyoruz sürekli olarak. What's the matter with George? He has the measles. What is wrong with Katie? She has the flu. How does George feel? How do Damla and Dilek feel? They don't feel well, they feel terrible şeklinde cümlelerimizi tamamlayabiliyoruz. Burada bir diyalogumuz var. Diyalogda yine, e, hani günlük hayatta nasıl karşımıza çıkabilir ya da, e, bu tarz sorularda nasıl diyaloglar karşımıza çıkabilir biliyorsunuz, boşluk doldurma şeklinde diyaloglar sorulabiliyor. Onunla alakalı bir diyalog dinleyeceğiz.
Unit five. Listening number twenty-seven. Read and listen.
What's wrong with you?
I cannot eat anything. My throat hurts.
Do you have a fever?
Yes, I feel hot. I cannot sleep.
I can take your temperature. Mm, it's very high. Take this pill now.
Thank you, Miss Bates.
Don't forget, please take two pills a day.
When should I take the pills?
Good question. Take one pill after breakfast and one after dinner.
Thank you, Miss Bates.
You are welcome. Get well soon.
Evet, gördüğümüz gibi diyalogda da what's wrong with you kalıbını kullandık. Do you have a fever kalıbını kullandık. When should I take the pills? Ne zaman almalıyım bu ilaçları dedik. Ve şurada bir get well soon görüyoruz. Ee, iyileşmen dileğiyle, geçmiş olsun anlamında kullandığımız bir kalıp. Ee, ve buna göre does Franny have a fever? Yes. Can she eat anything? Az önce dinlediğimiz parçaya göre yapıyoruz arkadaşlar. Can she eat anything? No, she can't eat anything. How many tablets should she take a day? Two tablets. Uh, when should she take the pills? After breakfast and after... Evet arkadaşlar, beşinci ünitemiz Health'in konu anlatımını da burada bitirdik. Ee, bir de kazanım testimiz olacak. Kazanım testini de mutlaka izlemenizi öneriyorum. Ne tarz sorular karşımıza çıkar, orada onları göreceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.